Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 3-9 Nisan 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Katlanabilir mini masa tenisi 5000 lira. Koşu ve yürüyüş bandı 6990 lira. Spin Bike 4490 lira. Spor istasyonu 11.900 lira. Eliptik bisiklet 6729 lira. Erkek sporcu tişört 200 lira. Kadın yumuşak dokulu sporcu üst 249 lira. Kadın sporcu tayt 149 lira. Kadın düğmeli çizgili pijama takımı 449 lira. Karartma fon perde 249 lira. Bebek soket çorap 3 adet 45 lira. Kadın düğmeli çizgili pijama takımı 449 lira. Kadın saten dantelli şortlu takım 249 lira. Kadın saten dantelli sabahlık 200 lira. Saten gecelik 179 lira. Erkek eva kalın taban terlik, kadın eva kalın taban terlik 129 lira. Volta VM5 Neo 3 tekerlekli moped 69.990 lira. Apek APS2 elektrikli moped 26.990 lira. Allegra üçlü su bardağı 115 lira. Allegra altılı kahve yanı bardak 149 lira. İrem altılı çay bardağı 99.50. Madlen ayaklı servis tabağı kare 300 lira. Tereyağlık 109 lira. Altın fileli porselen fincan takımı 12 parça 549 lira. Borosilikat burç desenli sihirli kupa 39.50. Acem porselen çay tabağı 44.50. Metal kulplu orta boy çaydanlık 979 lira. Metal yemek taşıma kabı 449 lira. Manuel doğrayıcı 249 lira. Kulplu tepsi çeşitleri 84.50. Kulplu kesim panosu 69.50. Şef bıçağı 120 lira. Salata kurutucu 179 lira. Kızartma tenceresi 400 lira. Cam sprey yağlık 79.50. Desenli matara 40 lira.
Hobi kutusu 40 lira. Saklama kabı çeşitleri 25 lira. Dörtlü saklama kabı 59,50. İki katlı organizer 139 lira. Bıçak ve soyacak çeşitleri 79,50. Rock üçlü makas seti 109 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri adet fiyatı 15 lira. 32 litrelik oto termos 1200 lira. 20 litrelik izolasyonlu piknik çantası 249 lira. 20 litrelik izolasyonlu piknik sepeti 400 lira. Katlanır piknik sepeti 449 lira. 32 parça piknik seti 179 lira. Desenli termos 179 lira. Piknik termosu 15,5 litrelik 400 lira. Kiwi Pets 2 toplu kedi oyun tüneli 109 lira. Kiwi Pets fare şekilli evcil hayvan oyuncağı 3 adet 49,50. Evcil hayvan lazeri 39,50. Işıklı plastik kedi top oyuncağı 3 adet 75 lira. Kedi tüy toplama tarağı 75 lira. Kiwi Pets makaralı 5 metre tasma el feneri kaka torba haznesi seti 329 lira. Evcil hayvan su çeşmesi 700 lira. King biftekli yetişkin kedi maması 1,2 kilogram 99,50. Whiskas ton balıklı kedi maması 300 gram 69,50. Enjoy tavuklu köpek maması 10 kilogramı 469 lira. Enjoy tavuklu kedi maması 10 kilogramı 679 lira. Dream Cat kedi kumu 10 litre 159 lira. Sek marka 9 kilogramlık çamaşır makinesi 12.500 lira. Sek marka 4 programlı bulaşık makinesi 9800 lira. Sek marka No Frost buzdolabı 19.000 lira. Regal büro tipi buzdolabı 7000 lira. Homend Royalty çelik çay makinesi 2200 lira. Schaefer Pro Chef Master Stand Mixer 3800 lira. English Home Multi Blender seti 1899 lira. Pierre Cardin erkek bakım seti 800 lira.
Schaefer Kraft saç kurutma makinesi 749 lira. Kiwi şarjlı epilasyon cihazı 459 lira. Kiwi'den elektrikli cezve 269 lira. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi 375 lira. Singer overlock makinesi 8000 lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi 2900 lira. Samsung Cyclone süpürge 4300 lira. Aprilla kulak burun kılı kesme makinesi 79.50. Oral-B D16 Ace Clean şarjlı diş fırçası 900 lira. Onvo 75 inç Frameless Ultra HD OLED Google TV 30.000 lira. Hi-Level 58 inç 4K Ultra HD TV 16.000 lira. Onvo 32 inç Frameless HD Ready Google TV 6000 lira. Piranha data ve şarj kablosu 79.50. Piranha'dan süper hızlı 20 watt şarj aleti 249 lira. Go Smart TVS 19 Bluetooth kulaklık 300 lira. Çok amaçlı aktivasyon koltuğu 10.000 lira. Peluş makyaj veya kalem çantası 129 lira. Peluş masa kalemliği 99.50. Peluş defter 200 lira. Masa ve duvar saati 175 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.